Vay başıma gelenler. Anacığım.
Emel. İyi misin?
Ha, çok iyiyim. Hiç bu kadar iyi olmamıştım. Niye geldin kız? Bana etmediğini bırakmadın. Bir de buraya niye geldin? Bak kafama bakıyorlar. Beynimde hasar var mı diye. Senin gibi yarım akıllı kalacağım.
Allah korusun ya. Sen de ne kadar olumsuz şeyler düşünüyorsun. Bak ben senin gibi kinci de değilim ha. Sen benim evimin masraflarını öde. Ben de alayım bu kayıt cihazını denize atayım. Vallahi billahi polise asla gitmem.
Aa, bunca olandan sonra bir de para istiyorsun yani.
Yok canım, para istemiyorum. Evimin masraflarını öde diyorum sana.
Yasemin gelsene. Sana bir şey diyeceğim.
Dur dur, sen rahatsız olma dur.
Nah, alırsın. Anladın mı? Para mara alamazsın benden. Git polise mi şikayet ediyorsun? Kime şikayet ediyorsun et bakalım. Vermiyorum sana, 5 kuruş yok.
Bak bu ağrı kesiciler senin beynini sulandırmış. Bir şey yaptın bari temizle. Niye sen işi yokuşa sürüyorsun?
İşi yokuşa sürüyorum kardeşim. Özellikle işi yokuşa sürüyorum. 5 kuruş vermiyorum sana. Git polise mi şikayet ediyorsun? Beni hapse mi attırıyorsun? Ne yapıyorsan yap. Ahan da buraya yazıyorum. Ben de Emel'sen benden 5 kuruş alamayacaksın.
Bak ayıp ediyorsun ha. Vallahi benim cebimde var ya kapı gibi mahkemeler var. Ah! Bunda ne var biliyor musun? Delil var delil. Senin de o cırtlak ses kaydın var burada. Vallahi giderim bunu polise veririm. Seni yedi ceddin kurtaramaz benim elimden. Sen benim kızımla beni sokaklarda süründürüyorsun ya şu anda.
Sen mi sokaklarda kaldın? Sen mi sokaklarda sürünüyorsun?
Ben sokaklarda sürünüyorum.
Esas ben süründüm, ben. Benim evim yandıktan sonra ben süründüm. Sana bir şey olmaz ki. Sen kendini acındırırsın hemen. Senin tarzın olmuş zaten bu. O koyun gözlerin var ya, koyun gözlerin. Hani böyle böyle bakıyorsun saftirik saftirik. Onları böyle iki kırpıştırıverirsin. Gözlerini de azıcık doldurursun. Acırlar hemen sana. Birisi borç verir, birisi evini açar. Tarzın olmuş zaten senin. Sen sokakta falan kalmazsın.
Hiç kimse bana acımıyor. Bir kere insanlar beni sevdikleri için kapısını açıyor. Beni beşeri özelliklerimden ötürü bütün çevrem seviyor.
Ha, çok beşerisin, çok medenisin. Belli oluyor halimden. Allah'ım ya. Yasemin, insanlar sana acıyor, anladın mı? Hani böyle sokakta, yağmurda falan küçük kedi yavruları görürüz de ay canım yazık ben bunu eve alayım deriz ya. Aynen öyle bakıyorlar sana kızım. Herkes acıyor sana vallahi billahi.
Hayır bir kere. Benim adım Yasemin Anday. Ben bugüne değin kendi ayaklarım üstünde durmuş bir kadınım. Ben çocuğumu sarmalayarak... Kıskançsın sen. Ah sana ah ah ah! Seni ben var ya yedi ceddini bununla mahkemelerde süründüreceğim. Gebereydin inşallah. Seni o havuzda bırakaydım. Kafan kopaydı.
Kız git bağırıp durma.
Geber!
Esas ben seni süründüreceğim. Evimi yaktın kundakçı.
Geber geber!
Kundakçı zilli. Başımın belasını alet ya.
Yasemin, Nasılsın?
İyi.
Ne yaptın? Konuşturabildin mi Emel'i?
Konuşturabildim de ben tam burama kayıt cihazı koymuştum. Yani ben kayıt cihazını böyle burama koymuştum. O da bunu gördü. Böyle elini uzattı, almak istedi. Ben böyle küçücük ittirdim onu.
Ee?
Havuza düştü. Havuza düşünce de bir de kafasının burasını çarptı havuzun şeyine.
Yapma ya.
Vallahi.
Nasıl, iyi mi peki şimdi?
İyi iyi, şimdi bir şey yok da.
İyi. Yasemin, bence siz bu işi aranızda halletme yoluna gitseniz. Hı? Yani bir şekilde ikna etsek Emel'i, neyse masraf ödeme yoluna gitse. Çünkü mahkemeye giderseniz yani bu iş iyice sarpa saracak. O da senin onun evini yaktığını falan söylerse başına çok iş gelecek Yasemin.
Ben bakacağım artık, yapacağım bir şeyler. Görüşürüz sonra.
Yasemin, bir de şey diyecektim ben. Siz Gamze ile Nermin Hanım'ın evinde kalıyormuşsunuz.
Ha, orada kalıyoruz. Ne oldu?
Yok, bir şey yok da. Ya isterseniz siz Gamze ile benim evimde kalın. Daha rahat edersiniz ana kız. Ben otelde kalırım o süre zarfında. Senin daha çok ihtiyacın var. Ne dersin?
İnsanlar sana acıyor, anladın mı? Hani böyle sokakta, yağmurda falan küçük kedi yavruları görürüz de ay canım yazık ben bunu eve alayım deriz ya. Aynen öyle bakıyorlar sana kızım.
Benim hiç kimsenin yardımına ihtiyacım yok. Ne senin ne de arkadaşlarımın. Ben kendi ayakları üzerinde durabilen bir kadınım.
Şüphesiz öylesin Yasemin. Tabii ki durursun da.
Acıma o zaman bana. Niye acıyorsun bana? Ben acınacak bir kadın değilim ki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.